Evet Görkem Bey, AL82 kurutma makinesinin kart tamiratı bitmiştir. Şu an test aşamasını alıyoruz. Enerji verdik. Evet, gördüğünüz gibi efendim kartımız bitmiştir. Çalışır halde programlar geçiş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kapattık. Tekrardan açtık. Evet, şu an çalışıyor. Gördüğünüz gibi. AL82 kurutma makinesi Altus. Evet arkadaşlar, sizin de herhangi bir elektronik kartınız varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz iş saatlerinde veya kargo bilgilerimizi alıp bize yollayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an kart tamiratımız, her türlü kart tamiratı yapılır. Beyaz eşya, endüstriyel kart. Lütfen arayın, bizden bilgi alın. İş saatleri sırasında lütfen. Altus 82, AL82 kurutma makinesi kart tamiratı bitmiştir. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Çalışma saatleri sırasında herhangi bir elektronik kart tamiratı için arayıp bilgi alabilirsiniz ve kargo bilgilerimizi de alabilirsiniz.